Mutfak Paleti kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kremalı, mantarlı, körili makarna tarifi deneyeceğim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha önceden kaynatmış olduğumuz tuzlu suyumuzun içerisine dilediğimiz bir paket makarnamızı ilave ediyoruz. Makarnamız kaynamaya başlayınca bir kepçe yardımı ile makarnamızın suyundan bir çay bardağı kenara ayırıyoruz. Daha sonra pişen makarnalarımızın suyunu süzüyoruz. Bir tencereye üç yemek kaşığı sıvı yağ ile birlikte daha önceden yıkanıp doğranmış, temizlenmiş mantarlarımızı ilave edip soteliyoruz. Sotelenen mantarlarımızın içerisine iki paket sıvı krema ekliyoruz. Dilerseniz siz bir paket sıvı krema da kullanabilirsiniz. Kremamız kaynamaya başlayınca içerisine iki tatlı kaşığı köri ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edip tekrardan kaynatmaya bırakıyoruz. Daha sonra kaynayan kremamızın içerisine ayırmış olduğumuz makarnamızın suyunu ilave ediyoruz. Kremamız kaynamaya devam edince süzmüş olduğumuz makarnalarımızı ilave edip yavaşça karıştırıyoruz. Kremamız makarnamızı çekene kadar yavaş yavaş karıştırıyoruz. Krema makarnayı tamamen çektiği zaman sunuma servise hazırdır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.